Normalde diyor yeni yöntem kullanılsa.
Gel aşkım. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel. Gel. Gel aşkım gel. Bebeğim gel.
Hadi anne.
Bak bebeğim. Amcaya bak. Güneş geliyor. Bizim evin önü.
Evet.
Evimizin önünde otururken garajda arıza arabası geldi buraya. Çocuk da oynarken çocuğun üzerinden geçmiş. Biz bunu önce farkına var. Sadece gürültüleri duyduk. Gürültüden sonra çocuğu arabanın altından çıkarttık. Araba hala gidiyordu. Arabayı zorla durdurduk. Arabanın altından çocuğu çıkarttık. Oyuncak arabası vardı. Petalli. Plastik arabası vardı. Onunla oynuyordu. Akşam karakola ifademizi verdikten geldikten sonra kamera kayıtlarından olayı inceledikten şeyde savcılığa teslim ettik. Görmediğini söylüyor. Görmemesi mümkün değil. Görüntülerinde görüleceği gibi görmesi mümkün değil. Devamlı oynar burası. Yani böyle pek çıkmaz sokak zaten burası. Pek de araçların gelip geçtiği bir yer değil. Sonradan gördük. Biz ilk etapta görmedik. Yani sadece gürültüyü duyduk. Gürültüde fırlayınca çocuğun arabanın altı, önce çocuğun oyuncak arabasını gördük altından. Sonradan bir baktık çocuğumuz da arabanın altında. Zaten görüntülerde falan da çocuğu arabanın altından çıkarttığımız falan gözüküyor.
Resmen üzerine çiğnemiş çocuğu. Çocuğun bacağında biraz sıyrık var. İşte gece bir de dudağında, damağında patlak var. Gece saat 11.30'a kadar gözaltında kaldı çocuk şeyde, hastanede. Serbest, serbest. Zaten bizim sıkıntımız o. Yani ne olması lazım? Ölmesi mi lazım bu çocuğun? Ciddi şekilde yaralanması mı lazım yani?
Tekerlek arabayla.
He?
Tekerlek arabayla.
Ha, bacağındaki yarayı göstermeye çalışıyor.
Acıdı mı bacağın?
Evet.
Evet.
Gece hiç uyumadı.